Merhabalar, hoş geldiniz sevgili B harfliler. Evet, kahve, tarot, remil ve suyun enerjisiyle birlikte buluştuk. B harfler için bu yorum. Evet, remil, kum, tarot hepsinin enerjisini aktifleştirdim. Özel yağlarımla da suyumun frekansını kodladım. Hadi bakalım. Güzel yanıtlar almak üzere tarot kartlarımıza bakalım bakalım neler çıkacak. Evet, ilk kartımız savaş arabasının enerjisinde açıldı. İkinci kartımız mahkeme. Üçüncü kartımız acemi kartı olarak açıldı. Çünkü bugün senin için dört elementin birleştiği güçlü bir açılım var. Kahvede ki enerjiye bakacağız şimdi neler söyleyecek. Abone değilseniz canlar abone olup kanalımı lütfen videomu beğeni yaparak destekleyin. Bu kodlamanın enerjisinde kaderinde açığa çıkacak, meydana gelecek güzel gelişmeleri görüyorum. Böyle hiç poflamadan fincan açıldı. Çok güzel. Oh oh. Köpük köpük içinde köpüren, kabarmış olan duyguların ferahlayıp yatışacağını söylüyor. Dört elementin birleştiği güçlü bir açılım var dedim ya, toprak sembolleri baskın bak fincanın içerisinde de. Remil'de de tılsımlarının belirdiğini görüyorum. İç huzura yöneliş çok net gözüküyor. Kahvenin merkezinde elma ağaçları ve yanında kablolar var. Kartındaki şu mahkeme kartıyla da kendini ifade etmek isteyeceğin, ortamlarda kendini anlatmak zorunda kalacağın, mesafe koyup aman canım siz de ne düşünürseniz düşünün umrum değil deyip uzaklaşmaya karar vereceğin bir gelişmeye işaret ediyor. Yine mahkeme kartı yasal süreçler varsa hakkında araştırmalar ya da iletişimsel konularla ilgili işte ödenekler, bir takım haklarını almak hakkındaki süreci aydınlatmak üzere kararlar bekliyorsan bu kararlarda iki aşamalı bir kazanım söz konusu olacak. Yani kazanmadım diye düşünürken bir üst mahkemeye gidip kazanmak gibi bir gelişme öyle söylüyor. Yani dosyaların belki hepsini birleştireceksin, bir şey kazanacaksın ya da bütün bilgilerini birleştireceksin. Mesleğinde öncü olacaksın, bir iş yapacaksın. Herkese göre farklı ve kendi eklemeler yaptığın için daha çok başarılı olacaksın. Bir yatay sembol var. Bir yere geçmek, farklı bir yere geçmek istiyorsan ekstra eğitimler ya da ikinci eğitimler ya da ikinci dallar, tezler, yazılar, başarılar istiyorsan bu alanda tabii kıyı kıyı, kenar kenar kendini küçük küçük geliştirmeye devam edebilirsin. Genel yönde çünkü bir takım böyle şanslarını hep genelde tepen bir kişi değilsin ama bir dönem gözün hiçbir şey görmemişti. Sanki elinden kaçırmış gibisin sevgili B harfi.
Bu zorlukları aşarak rahatlama enerjisine gideceksin ama ışık halesi var, böyle haleler etrafta hedeflerin için. Farklı insanlar böyle kollarında bir şeyler taşıyor, sana hizmet edecekler ya da sen birilerine hizmet edeceksin, bir karşılık alacaksın demektir. Hem de hayır dualarla da işinin kolaylaşacağını söylüyor. Sadaka vermeyi ihmal etme. Böyle bir dönme dolap sembolü var. Yaza kadarki süreçte hayatınla ilgili. Şimdi sıkıntılarını çekecek büyük bir sürecin önemli kısmını geride bırakmış olup rahatlayacaksın. Kumun enerjisinde de topaklanma enerjisi var ama kısa kısa kesik çizgiler var. Bu da bir hareketli süreçte iç huzura tam net yönelişe gitmeye kime daimlik getiriyorsan, kimden kazanç bekliyorsan, böyle kavuşamadığın, birleşemediğin, uzak olduğunu düşündüğün, onlarla sonradan çok keyifli vakitler geçirip doyasıya güzel günler yaşayacaksın. O günlerin başındasın ama bunlar için henüz zaman var diyor telvenin işaretleri. Remil de bunu destekliyor. Zaman zaman kendinle zıtlaşıyorsan, kendinle bazı mutsuzluklar yaşıyorsan, sevip sevilmediğini çok sorguluyorsan bu ara zihninin kaygısal mesajlarına takılma. Daha iyi bir gelecekten bir şifa bulacaksın ama kendi enerjini verimli kullan. Yani sen işte yatış kalkış saatin, belki mineral vitamin desteğin, belki böyle elini çünkü çenesinin altında durup düşünen birisi var. Duygusal boşluklar, duygusal regülasyonlarda sorunlar yaşıyorsan, iç dünyan çok karışıksa belki hani tam kan, tam vitamin tahlilleri yaptırabilirsin. Her şeyim yolunda, sağlıklı bir bireyim diyorsan belki oradan alacağın takviyeler enerjini, iç enerjini yükseltebilir. Zihinsel duygularında ilintili değilse. Yani burada özellikle ilişkisi olanların enerjisinde iki elin kavuştuğu semboller var ama kartında savaş arabası var. İlişkide benim için doğru insan mı diye sorgulayabilirsin. Doğru olup olmadığını kısa süre sonrasında bazı bulgular gösterecek. Kainat seninle adeta konuşacak ve işaret edecek ve sen diyeceksin ki evet ben bu bağı güçlendirmeye çalışıyormuşum ama bu yanlış insan. Ya da evet bu doğru insanmış, ben yanlış düşünüyormuşum. O kısa bir süre sonrasında sana ayağın olacak adeta. Mantıklı ilerlemen gerektiğini gösteriyor çünkü ön sezilerini, mantığını kullanır ve daha duygularını dengeli düşünürsen zaten çok net belirgin birkaç yanlışını görmüşsün. O yüzden bazı sezgilerinle hareket etmenin, doğru kararlar vermenin gerekliliğini hissedeceksin. Bir şeyler seni zorlayacak diyebilirim. Tabii ki yer yer ilişkideki Remil'in enerjisinde de yer yer sen hep haksız çıkacaksın bir konuda.
Hep mi ben, neden ben diyeceksin. Sonrasında bakacaksın ki burada güçlü bir manipülasyon var. Onu fark edeceksin sevgili B. Ve diyeceksin ki tamam, demek ki doğru olmayan bir şeymiş. Onun içerisinde yuvarlanıyormuşum. Bu böyle olmaz deyip mesela maddi manevi yetemediğini düşünüyorsan, düşündürüldüysen onun sebeplerinin farklı olduğunu görüp o kadar da değil diyebilirsin. Sevmiyorsun diye düşündüğü ya da beni sevmiyor musun diye düşündüysen sevgili B, karşı tarafın o düşünceleriyle ilintili yine manipülasyonun farklı bir açısını görebilirsin. Yani biraz kendi öz değerlerin ve duyguların ve kalbinle bakman gerekecek, onu söyleyebilirim. Yine bekarlar için de telvede bir yol sembolü var. Yolun üstünde 4 şeritli bir yol ama böyle tam ortasından gidiyorsun. Neresinden gideceğini bilememek, bazı kurallara uymamak. Yani ilişkilerde kendi kurallarınla hareket eden birisiysen sevgili B, kadersel olarak karşılaşmalar yaşayacaksın. Ama nasıl böyle hayat yolunun senin üzerine her şeyin tam üstüne geldiği bir dönemde. Çünkü suyun da böyle bir yansıması var. Bugün tarçın da frekansını kodladım. Ve özel okuması ve dualarını yapmışım suyunda. Telvedeki sembollerle birbirini denkliyor. Zaten denklerken savaş arabası kartı ilişkiler çok harbettin, çok yoruldu ve kalbine göre olan olmadı. Kalbindekiler sana uymadı. Kalbindekilerle eğer elindekiler aynı şekilde gitmediyse yanlış giden bir şeyler olduğunu kalbinin sesini dinleyerek değil başka birinin sana söyleyeceklerini dinleyerek göreceksin. Yani en umutsuz anlarının umuda döndürebilecek, en kararlı anlarını kararsızlığa döndürecek ilişkilerle karşılaşacaksın. Bu 4 tane kişinin yani kısmet etrafında, çevrende olabilir, yakınlarında olabilir, gördüğün, selamlaştığın, belki öylesine yazıştığın birileri ama o dördünün içinden bir cevahir çıkacak ve senin aşk hayatında kalbini kazanacak kişin. Çünkü yıldızın fincanının ortasında, yani aşk yıldızın düşük belli ki kısmet bağlılığı, basiret bağlılığında çıkar. Fincanın dibinde yıldız asırlardır. Belki yalnızım, pişmanım, alım yazım diyorsun. İşte o şarkıdaki temayı artık Kayahan'ın şarkısındakini çıkartacaksın. Artık aşka yeminli olsan da kalbini seveceğin, sevileceğin bir ilişkiye doğru yavaş yavaş sevgili B harfi götüreceksin. Geçmişin yükünü bıraktığında kalbin yeniye açık hale gelecek, onu söyleyebilirim. Şimdi evliler için kahvede de evin duvarları çıkmış. Bir mum sembolü var. Evin içinde dilekler, adaklar, niyetler kesilmediyse, kazalar, belalar, sıkıntılar çok olduysa, maddi manevi bereketsizlik böyle gider gibi, sular gibi, seller gibi gitti ve bir türlü toparlanamadıysanız hane içinde, sevgisini bir türlü veremediyse ve alamadıysanız, böyle enerjiniz çok düşükse şunu söyle. Beni seviyorum, ben kendimden özür diliyorum. Güvende olmayı, sevgiyi ve huzuru, her şeyi kolayca halletmeyi ve akışı artık yaşamımda kabul ediyorum. Allah'ın sevgisi ve yardımı benimle. Şimdi bu aslında artık bana ait olmayan enerjiyi tüm zerreleriyle kaynağa geri teslim ediyorum.
Korkuyu şimdi sevgiye ve güce dönüştürüyorum. Benim hayatımı sevgi, mutluluk, güç sarmalıyor, özgürüm. Ve 11 adet karınca duası okuyacaksın. 1001 tane ya kayyum okuyacaksınız. Sevgili B harflerin enerjisi tamamı için geçerli bu. Tüm dua ve dileklerin enerjisinde şefkat göstermeyen bir ailede büyüdüysen, şefkat göstermeyen bir ilişkide geçtiysen sevgili B harfliler, burada hani bana vermediğiniz sevgiyi pamuklara sarıp yanınızda götürün, ahirette lazım olur diyebilirsin. Artık böyle sert, seni hiç görmedikleri tarzda görebilirler. Ama seni pamuklara sarıp sarmalayacak, senin yaralarını öpüp sarıp koklayıp sevecek, içini dışını mutluluğa götürecek bir ilişkiye de hazır ol. Eğer sen platonikçe seviyorsan ve ayrıysan ya da platonikçe sevdiğin birisi varsa ya da ayrı olan bir B harfli kişiysen, yolun ortasında köprünün yanlarında duran keçiler var. Birbirlerine böyle toslaşıyorlar. Yani inatlaşma. Sen adım at, ben adım atayım. Seviyor muydun, sevmiyor muydun? Bana karşı duygun var mıydı, yok muydu? Yok diyorsa var diyecek. Var değilse yok, var dediyse yok gibi davranıyorsa kafanı karıştıracak. Gelecek, etrafında dolaşacak. Ama sen çok uzun zamandır beklerken gerçek bir kısmetin varmış. Etrafında onu görmüyormuşsun. Yakınlarında ve çok etrafında böyle birinin nefsi senin gözlerinin üzerinde çıkmış, böyle kaşlarının böyle arasına doğru bir insan silüeti gelmiş göz ve kaş sembolünün arasına. Bu da gönlü olan birinin sana gelmek için kalbinin boş olup olmadığını anlamaya çalıştığına delalet eder. İlişkiler konusunda karmaşan biraz devam edecek maalesef ki. Henüz böyle tam zamanı değil, onu söyleyebilirim. Yalnızlık sürecin biraz daha görülüyor ama gerçekleşecek ve yaşayacağın bazı gelişmeler, suyun ortasında ışık halkası belirmiş çünkü. Bu içsel anlamda aydınlanma acemi kartı da bazı şeylerde yani toyluklarım var diyor. Yaşın kaç olursa olsun sevgili B. Hani ne gelirse ya dilinden ya başından geliyor. O yüzden bunları da yenebilmek için daha böyle içinde hani o mülayim yanını kaybetme. O masum tarafını kaybetme. Yani iyi insan olmak kaybettirir değil ama tabii ki çok aşırı naif durmak, karşı tarafların kandırabilirim belki enerjisini getirebilir ya da çok işte farklı duygular getirebilir diye düşünüp böyle sert davranmak isteyebilirsin. Yani bunu bir şekilde ortalayacaksın böyle kafanın karışıklığıyla, çünkü Remil'in enerjisinde bir yere doğru böyle isyan bayrakları açıp sitem edebilirsin diyor. Sitemkar olma, kurnaz ol ve içindeki bütün yaşadıklarını zaman bırak kendiliğinden çözsün. Çok kendini yorma, geri çekip kendin için ne yapabilirimi düşün diyor burada. Yalnızlığı seçenlerde de yalnızlıktan çıkartacak bir ilişki olabilir. Bak çünkü tabak görüntünde Karşına öyle birini öneriyorlar ki sen ben işimi gücümü halledemedim. Belki hayatımdaki işte ailemdeki kişilerin sorunları var dedin. Belki işte kendimi çocuklarıma adadım dedin. Belki de ya da hiç evlenmeyeceğim ben işte maddi manevi hayatımda zorluklar var, ilişkilerden çok dilim yandı dedin. Artık ne dediysen sevgili yalnızlığı seçip aşka tövbeli kişi, bütün tövbeleri <laughs> bozduracak bir kişinin aracılık edeceği bir tanıma, bir tanışmada yani kalbini seni cezbedebilir, onu söyleyeyim. Bütün B harfler için para, bereket ve kariyer enerjisinde boğa başı var kahvede ve anahtarlar var. Bolluk kazanç kapısını açabilirsiniz ama tarottaki şimdi bu mahkeme kartı, acemi kartı varsa işte mahkemeler, sonuçlanmalar, hakkın gelmedi diye düşünüyorsan üst davalar açmak. Yeni dosya açıp birleştirip kapanan dosyanı tekrardan dosyaları birleştirip üste sunmak gibi. Yani hakkını nasıl aradığınla ilgili kazanacaksın. Mahkeme kartının üstündeki papağan gibi duran çemberin içindeki aslında zümrüdü anka kuşu. Yani hayatta sana yokuş olmuş insanlar aslında senin o anka kuşu gibi feleğin çemberinden geçip yeni hayat sürecine ve yeni verilecek ödüllerine hazırlanman için diyor. Bu yüzden bazı zorlu sınavlarını, bazı zorlu süreçlerini yavaş yavaş adım adım geride bırakacaksın. Az önce de dediğim gibi 11 adet karınca duası, 1001 adet ya kayyum esmalarını okuyarak bu süreçte en azından 21 gün ya da 41 gün bunlara devam et, oldu mu? Olumlamayı da böyle sakin sakin, tane tane içselleştirerek, okuyarak, enerjini güçlendirerek söyle. Ve en azından olumlu ve olma enerjisine geçmek için de kalbini dilek ve niyetlerini bütün tut. Sakın korkularını düşünme, çünkü kaygılarını düşündükçe, kaygı enerjin büyüdükçe başına da adeta mıknatıs gibi bütün problemleri çekmişsin. Biraz da tabii ki birileriyle yanlış paylaşımlar yapmak, yanlış sohbetler yapmak, yanlış bilgileri vermek ya da birilerinin hakkında yanlış konuşmalar yapmak. Oradaki içsel muhasebeni, muharekebeni ya da bütün çekişmelerini bitirmek için, öyle söyleyeyim, ya da içinde ve dışındaki seni çekemeyenlerle görünür görünmez düşmanlıkları korunmak için sözlerine ve söylemlerine dikkat et. B harfi konuşmalar, sohbetler, arkadaşlık ilişkilerin. Yani hani he he deyip başını salla çık diyor ya. Tıpkı onun gibi düşün. Yani he deyip kafanı bir salla yeter. Yani tamam da geç gitsin. Çok irdeleyip arkasına düşüp altındakileri öğreneceğim diye olmadık şeyleri kurgulayabilir ya da farklı yaklaşımlar sergileyip sevgi ve ilişki konusunda Yanlış bir yönde, yanlış bir hamleye sebebiyet verebilirsin. Bu da istemsizce senin var olan maddi kaybına neden olabilir ya da var olan güzel bir ilişki enerjini bozabilir. Anne, baba, arkadaş, aile, dost ilişkilerinle ilgili değildir de belki farklı diğer çevrelerle ilgilidir. Bir kişi çünkü sana bak şemsiye gibi kollarını açmış, seni tüm olumsuzluklara, tüm mutsuzluklara rağmen koruyup savunuyor ve sanki senin gideceğin, istediğin hedefine kadar da sana böyle kol kanat geriyor. Bak tabağında görüyorsundur. Bu olumlamaların enerjisinden acemi kartı ne diyor? Demek ki olgunluk sürecine geçiş yapıyorsun. Yaş kaç olursa olsun bazen bilgelik farklı bir yaşta başlar. Hep oldum deriz ve belirli bir süre sonrasında tekrar yeniden olma döngüsüne gideriz. Zaten tekamül süreci de budur. Kendinle barıştığın ve bağdaştığın bir döneme doğru işin sırrını çözeceksin. Her şeye kötü gittiği anın ötesinin zafer olduğunu hissedeceksin. Yani ne kadar olumlu olduğunu fark eder, sahip çıkarsan yaşamında o kadar büyük çekim alanında büyüyecek bu enerji. Allah sayısız kapıya sahip, bir anda isterse açar. Sana da en büyük kapıları şansta, kısmette hazır olan her kalbi bilecek, görecek ve o kalbe gelip misafir olacağı için senin kalbinin hazır olmasını bekliyor. Yap dualarını, olumlamalarını, enerjini kuvvetlendir. Küçük bir idrak ve küçük bir imtihan sürecindesin. Bu da kısa bir süre içerisinde bitecek. Hani ne diyor? Bir süreçten bir sürece. Bu bir süreç. Her zaman böyle gitmeyecek. Daha iyi, daha güzel. Tabağında gördüğüm bak karşılıklı dudak dudağa gelmiş konuşan kişiler var. Ama elleriyle birbirini aynı anda da itekliyorlar. Demek ki bedeniniz farklı. Yani birbirinize özlüğü, bedensel çekim, ruhsal çekim olabilir. Ama sözlerle birbirinizi yıprattığın bir ilişki ise örneğin onunla ilgili mantıklı kararlar al diyor. Suyun enerjisinde ise parayı bir cebinden diğer cebine koyacağın bir gelişme var diyor. Yani bunu yapmaktansa kendinle ilgili doğrudan bir birikim yapabilirsin. Küçük küçük paramın mayası diyerek bir kavanozun içerisine atıp hiç o parayı kesinlikle kullanmadan biriktirebilirsin. Örneğin bir yıl açmayacağım dersin, 3 yıl açmayacağım tarih atarsın. O diğer yılbaşının tarihine kadar da biriktirirsin. Yani buna benzer bir şey senin paranı mayalandıracak, sana bereket getirecek, sana şans getirecek. Senin neyi hangi hareketle yaptığını istiyor. Yani bir hayalini kuruyormuşsun. Sonrasında farklı bir yöne doğru gidiyormuşsun. O da beklentilerinle karşılık bulamıyor. Bir şey çelişiyor diyor. Dilek niyetlerinden hariç korktukları ne varsa bir uçurtma gibi ya da bir kağıttan bir uçak yap, üzerine yaz ve akar bir suyun içerisine at. Korktukların gitsin.
Geriye zaten pozitif alanın kalır. Yani dilek ve niyetlerin kalır. Çünkü cesur kişi şansını yoktan bile var eden kişi ya, en dibe vurduğunda da yerden sağlam bir çıkış yapıp yükselmeyi başarabiliyor. O yüzden bir yükseliş dönemi gelecekse iş, terfi, kariyer, bir atama süreci, burada göklerde senin adın çoktan yazılmış, çoktan biliniyor ve çoktan insanlar senin orada olacağını ve neler yapacağını görüyorlar. Aslında birçok kişi senin nasıl bir hayat yaşayacağını ya da neler yapacağını merak ediyor. Yani demek ki çevrende, etrafında da iyi ve güzel oluşumlar yaşamana da niyet bekleyenler var. Zaten sağlık ve enerjide kuş tüyü sembolüm var. Bu şifa sürecinin bir sıkıntılı durum varsa, korktuğum bir durum, onunla ilgili hafif geçeceğini söylüyor. Tarottaki kartlarda fiziksel, ruhsal şifayı da temsil ediyor. Beden akışının dengelenmesine işaret ediyor. Su falında da duru duru yansımalar ve titreşimler vardı. Bu da uyku düzenimi, su tüketimi, işte çakra dengesi ya da ruh dengesine önem vermen gerektiğini söylüyor. Ayrıca tabağında da kısa kısa verevli çizgiler ve bunlara birbirine paralel bakan küçük küçük adacıklar çıkmış. Bunlar üzerinde böyle etrafında tekneler geziyor. Yani ıssız olmayan ya da ıssız diye düşündüğün ya da buradan olmaz diye düşündüğün bir yerden yatırım yapma fikrin varsa yapabilirsin. Uzak bir yerden ev almak, mülk almak ya da toprak almak fikrin varsa olabilir. Uzaklara gidip taşımak ve oralarda yaşam yeri kurma ile ilgili fikrin, planın varsa bunun hayırlı olacağını da, gerçekleşeceğini de yine gösteriyor. Remil'de de aile bağlarında da güçlenme olacak diyor. Suyun içinde dalga dalga parlayan elmasımsı ışıklar var ama yukarı doğru kesiliyor bir karanlık. Yani bir karanlık süreçten geçiyorsa aile ve hane, bunların üstündeki o rahatlama ve ferahlama dönemine gideceğini söylüyor. 3 ışık halesi var. Bunların bir tanesi hanene, bir tanesi senin maddi manevi kesene, bir tanesi de aşk hanene yansıyacak. B harfiyle başlayanlar için bu dönem hem aşk hem para hem ruhsal alanda yeni kapılar var ve artık vakti geldi diyor. Yani kainat sana vakti geldi. Sen buradaki çabanla kabule geçişle ruhunu yükseltebilirsin. Etrafında uğraşanlar olacak. Kulağını tıka, önüne bak ve sadece parlamak için bir yol bul. Yani nasıl parlayabilirim, ne yapabilirim, içimi kararttılar dediğin kişilere karşı maalesef görüşmeyle ilgili bir sürecin daha olabilir. Ama sen şöyle söyle, kısmetime ve niyetime çıkan tüm yolların Allah'ım sana çıkmasını diliyorum. Her niyetimi, her duama ulaşmayı hem bu yollarla maneviyatın kalbime verdiği ilhamları, senden gelen mesajları duymaya, almaya da niyet ediyorum de.
Yani içindeki bilgeyi, içindeki yüce kişiyi tanırsan, yüce Yaradan'ın nurunu, ışığını görürsen, çünkü esmalar hemen harekete geçmez. Kişinin manevi boyutlarında neler yaptığına bakar. O kilitleri açmak istiyorsan maneviyatınla ruhunu ve dilini aynı frekansa doğru götürmeye çalışacaksın. Zaten o şekilde olduğunda da yavaş yavaş ilerleme oluyor. Onayını, bir konuda onayın alınacak, desteğin beklenecek. Savaş arabası kartı, sen hareket etmeden kimse hareket edemeyecek. O yüzden herkes adına da iyi bir karar alman gerekiyor. Geleceğin adına, hayatında kötü bir insan varsa örneğin onu hayatından çıkartmak gibi. Çok acemi olduğun bir iş varsa o işte ustalık alana kadar her türlü çabayı ve analizleri doğru bir şekilde yapıp kendi hayatına katmak için çok yoğun bir hamlede gerçekleştireceksin ama başarıyı kazanacaksın. Herkesin yapmadığı bir şey yapabilir. Her şeyi birleştirip farklı bir teknikle ilerleyebilirsin. Yani hanendeki birinin de bu yöndeki çabası, gayreti de olabilir. Eğer sen bu yöndeki iş ya da başarı alanında değilsen ve başarıyı kendine, ailene getirmeyi de ihmal etmeyeceksin. Dış negatif gözlerden, sözlerden enerjinizi de koruyabileceksin. Ama birazcık böyle hani her şeyini paylaşan biriysen, göze söze nazara çabuk gelebiliyorsan o konuda da ne yapabilirsin? Şengit taşını kullanabilirsin, obsidyen taşı kullanabilirsin, siyah akik, yeşil akik kullanabilirsin. Bakalım şifa enerjisi orada akıp sana dolmaya niyet olsun. Senin için ben özel bir açılım yapabilirim. Sana niyet daha detaylı bir bakım yapabilirim. Kolektife armağan bir bakım bu. Kartların da çok güzel geldi. Ama bana e-postayla zeynep198100@gmail.com adresinden ulaşırsan detaylı spesifik bir yorum yaparız ve onunla bütün geniş ölçekli göreceğin detaylar sana çok güzel bir yol haritası ve bütün yaşamını kolaylaştırıcı içindeki bilgileri içeriyor olacak. Kendine çok iyi bak. Kanalıma lütfen abone olup videolarla beni destekle. Çünkü B harflilerin enerjisi çok güzel. Hoşça kal.